Merhaba değerli izleyiciler. Bugünkü videomun konusu Türk insel olmak. Özellikle Türk insel olmak diye bir video çekiyorum. Çünkü Türkiye'deki insellerin dünyanın diğer pek çok ülkesine göre daha fazla olduğunu düşünüyorum. Geçen yıl Romanya'da Erasmus yapmıştım. Erasmus esnasında da pek çok Avrupalıyla tanışma imkanı bulmuştum. Avrupalılarla iç içe yaşamış biri olarak bu videoyu çekiyorum. Bakın, Avrupa'da ve muhtemelen diğer pek çok ülkede inseller muhtemelen toplam nüfusun yüzde birinden daha azına tekabül ediyordur. Ama iş Türkiye'ye gelince geniş tanımlı insellikte yüzde ona kadar çıkabileceğini düşünüyorum. Ve yüzde on da arkadaşlar az buz bir oran değil. En son hatırladığım kadarıyla Türkiye nüfusu seksen yedi milyon civarıydı. Ve bunun yüzde onu da sekiz nokta yedi milyon insan yapıyor. Peki Türkiye'de niye Avrupa'ya ve dünyanın diğer pek çok yerine göre insellerin sayısı daha fazla? Birazcık da bunu konuşalım arkadaşlar, olur mu? Türkiye'de insellerin sayısı daha fazla çünkü bir. Ekonomik şartlar bunu gerektiriyor. iki. Toplum yapısı aşırı muhafazakar. Ekonomik sebepler bunu gerektiriyor diyorum çünkü diyelim sen bir sevgili buldun ama nasıl evleneceksin bu kızla? Ya da nasıl aynı evde yaşayacaksın? Sen bir kere daha ev tutamıyorsun ki kızla aynı evde yaşayasın. Yani ben Türkiye'deki inselliğin ana sebebinin ekonomik olduğunu düşünüyorum. İkinci olarak ise muhafazakarlık. Çünkü kızla kafede konuşup flört edip sonra da sevgili olabilirsiniz. Mesela bunu Avrupa'da yapsan kız ya kabul eder ya da reddeder. Hayır der, sen de kendi yoluna bakarsın. Ama Türkiye'de bazen bunu yaparken tacizci diye damgalanma ihtimalim var. Ve tacizci diye damgalanırsan da Türkiye'de affedersiniz ama ya yersiniz. Çünkü bizim toplumumuz bu konuda çok yobaz. Türkiye'deki erkekler de bunu bildiği için adam akıllı kızlarla flört edemiyorlar ve bunun sonucunda da insellerin sayısı bir hayli yüksek oluyor. İnsellik artık sadece romantik veya cinsel anlamda partner bulamamak demek değil, aynı zamanda bir grup insanın direkt tanımı. Mesela sen şu an yirmi yaşındasındır ve fiilen inselsindir ama yarın bir gün evlenirsin, hatta ekonomik durumun çok iyiyse çocuk bile yaparsın ama gene de inselsindir. Çünkü yirmi yaşına kadar insel kalmış biri evlense de çoluğa çocuğa da karışsa o artık inseldir. Bu artık onun değişmez bir kaderidir. Çünkü ergenlik döneminde, yani karakterinin geliştiği dönemde insel fikirlerle beyni gelişmiş. Hele ki bir de ergenlik dönemi kötü geçmişse tamam, artık bu kişi ömür boyu insel. Yani bir inselin insel olduğunu reddetmesi bir zencinin ben beyazım demesi kadar tuhaf bir durum.
Türkiye'ye insel kavramı iki bin on sekizde girdi ama Türk toplumunun büyük çoğunluğu hala inselin ne olduğunu bilmiyordu. Ta ki dört Ekim iki bin yirmi dört tarihinde İstanbul'un Fatih ilçesinde çok korkunç bir cinayet işlenene kadar. Ve bu cinayetin failinin de insel topluluklarıyla bağlantısı çıktığı için Türk toplumu inselleri bu psikopatça olay üzerinden tanıdılar. Halbuki alakası bile yok. Yapan kişi zaten muhtemelen psikopattı ve sonrasında kendisini de öldürdü. Türkiye'de insel akımı olmasaydı bu kişi gene muhtemelen bir şekilde psikopatlık yapabilirdi. Allah aşkına insellerden önce hiç mi vahşet işlemiyordu? Madımak Oteli'ni araştırın. iki Temmuz bin dokuz yüz doksan üç. Türkiye'deki insel akımından yıllar yıllar öncesi. Ama yapılan vahşete bakıyorsun, İstanbul'un Fatih ilçesinde gerçekleşen korkunç cinayetten bile daha vahşi bir olay. Madımak Oteli'nde insanları diri diri yakmaya teşebbüs ediyorlar ve bunu yapan da kocaman bir kalabalık. Ama kimse bu olaydan sonra tüm Sivaslılar uyutulsun tarzı bir şey söylemedi. Niye? Çünkü yapanlar tüm Sivaslılar değildi. Gerçi orada kocaman bir kalabalık vardı ama neyse. Fakat bu olaya bakıyorsun. Sadece bir tane psikopat, iki tane gencecik kızı çok vahşi bir şekilde öldürüyor ve sonra da intihar ediyor. Fakat ana akım medya suçlanabilecek bir sürü şey varken inselleri suçlamayı tercih ediyor. Mesela Türkiye'deki yaşam şartlarını, psikiyatrik destek ağının ne kadar zayıf olduğunu konuşmuyorlar. Bunları suçlamıyorlar, inselleri suçluyorlar. Ya da Türkiye'deki denetlemenin de ne kadar zayıf olduğunu göz ardı ediyorlar. Mesela o iki tane genç kızımızı vahşi bir şekilde katleden psikopat öncesinde bir intihar girişiminde bulunmuş. Daha sonra o kızlardan biri hakkında ürpertici bir video yayınlamış ama denetim mekanizması yok. dört Ekim iki bin yirmi dört tarihindeki İstanbul'un surlarında gerçekleştirilen cinayetin sorumlusu inseller değil. Eğer insel sorununun toplumsal olarak nasıl çözülebileceğini tartışacak olursak, o zaman da benim aklımdaki çözüm devletin sosyal destek mekanizmasının güçlendirilmesi olur. Türkiye'de sosyal destek mekanizmaları çok zayıf, maddi manevi her anlamda zayıf. Mesela psikiyatra gitmeye çalışıyorsun, randevu bulmak çok zor. Gitsen de on beş dakikalık kısacık sürede derdini anlatman gerekiyor. Ki pek çok insan için bu çok zor. Ya da psikoloğa gitmeye çalışsan sana aylar sonrasında randevu veriyor. Ve bu yüzden sen daha en başında insellere erişemiyorsun. Sonra asgari ücret çok düşük. Asgari ücretle geçinmeye çalışan biri sevgili yapamaz arkadaşlar. Yapsa bile anlamlı bir ilişki olmaz. Çünkü haftanın altı günü günde on bir saat çalışan biri flört etmekle uğraşamaz. İnsel sorununun toplumsal olarak çözülebilmesi için elimden geldiği kadar çalışacağım. Sizler de abone olarak bu sorunu çözmemde bana yardımcı olursanız oldukça sevinirim diyorum arkadaşlar. Videoyu da artık burada noktalıyorum. Videoyu beğenip kesit olarak da paylaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.